Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk savunma sanayinin öncü şirketi S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş Malezya ile anlaştı. üç savaş gemisi için çalışmalara başladı. Törende konuşan Güleryüz, S T M'nin Türkiye'de askeri denizcilik alanında lider firması olduğunu belirtti. S T M'nin Türk donanmasına modern ve milli savaş gemileri kazandırdığını kaydeden Güleryüz şöyle devam etti. Bununla birlikte, bayrağımızı dünya sularında başarıyla dalgalandıracak platform ihracatlarına imza atıyoruz. Dost ve kardeş Malezya donanması için N M S Batch iki projesi kapsamında, inşa edeceğimiz üç korvetin saç kesim törenini yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Uluslararası sularda güvenilirliğini ve etkinliğini başarıyla kanıtlamış olan ada sınıfı tasarımına dayalı olarak üç korvetin inşasına bu yıl başladık ve iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar teslim etmeyi hedefliyoruz. Bu korvetler, Kraliyet Malezya Donanması'nın çok çeşitli görevleri etkili bir şekilde yerine getirmesini sağlayacak şekilde gelişmiş silah sistemleri, sensörler ve savaş yönetim sistemi ile donatılacak. İnşası Türkiye'de yapılacak bu savaş gemilerinde, Türk savunma sanayi firmalarımızın birçok milli sistemi kullanılacak. S T M tarafından Malezya Kraliyet Donanması'nın gereksinimlerini karşılayacak şekilde tasarlanmış ve özelleştirilmiş üç korvet, kıyı görev gemisi ikinci seri projesi kapsamında Türkiye'de inşa ediliyor. Proje kapsamında, gemilerin inşası ve donatımı Türkiye'de, Türk savunma sanayi şirketlerinin yoğun katılımı ile gerçekleştirilecek. S T M ana yükleniciliğinde inşa edilecek gemilerde, Aselsan tarafından geliştirilen otuz milimetre muhafız uzaktan komutalı stabilize top sistemi, Cenk üç D arama radarı, Ares iki D su üstü radar E D sistemi, Akrep atış kontrol radarı, Çaf aldatma sistemi, dost düşman tanıma sistemi I F F ve diğer elektronik sensörler. Roketsan tarafından geliştirilen Atmaca gemisavar füzesi, Havelsan tarafından geliştirilen savaş yönetim sistemi ve yetmiş altı milimetre top atış kontrol sistemi yer alacak. doksan dokuz virgül elli altı metre boya, iki bin beş yüz ton deplasmana sahip olacak gemiler, yirmi altı knot maksimum hıza, helikopter iniş platformuna ve yüz on bir kişilik personel kapasitesine sahip olacak. Öte yandan Malezya'nın M M U Kaan projesine ortak olma gibi bir fikri var. Geçtiğimiz aylarda Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün yaptığı açıklamada, Malezya Ulusal Ajansı Bernama'ya yaptığı açıklama ile Kaan projesinde Malezya ile işbirliğine açık olduklarını ifade etmişti.